Merhaba dostlar, Allah'ın selamı üzerinize olsun. Hayatta zorluklar hep vardır. Size öyle bir dua öğreteyim. Bu dua size destek olacak. Çünkü hayat, hocam hep böyle bayır aşağı insek güzel olur ama. Bazen düz yol oluyor. Bazen rampa çıkıyoruz, yoruluyoruz. Doğru. Bazen tam kapıya kadar ulaşıyorsun, bir bakıyorsun kapı kilitli. Kilit paslanmış, anahtarı yok. O kilidi açmaya bir anahtar lazım. Anahtarı deliğe iyi takmak için pasın gitmesi lazım. Lazım da lazım. Sıkıntı biter ama çözümünü bilmek lazım. Yolu yordamı bilmek lazım. Yoksa biz biliyoruz ki Cenab-ı Allah bizi imtihan ediyor. Bazen mutlulukla imtihan eder, bazen hüzünle. Bazen varlıkla, bazen darlıkla. Bazen sağlıkla, bazen hastalıkla. Cenab-ı Allah kimine verir, kiminden alır imtihan eder. Kimine hiç vermez imtihan eder. Sabır mı ediyor, şükür mü ediyor? Yoksa isyan mı ediyor? Buna bakar Cenab-ı Allah. Şimdi dostlarım, zorluklardan çıkmak, ferahlığa ulaşmak, bunun için dua kitaplarımızda çok böyle yer almış güçlü dualardan birisi. Bizim kitapta da var, dua kitabında. Hocam size onu, duayı öğreteceğim ben İnşallah. Sizlerden ricam, önce bir videomuzu beğenin. 2 dakika hemen şöyle bunları halledeyim. Kanala abone olun. Yorumlara birer tane amin yazın. Tamam mı? İşin bu olayı sizde hocam. Onu siz şey yaparsınız. Ben de size duayı öğreteyim o arada. Siz aminlerinizi yoruma yazarken, kanala abone olurken bir yandan bu duayı da öğretelim kardeşlerimize. Sonrasında bir de sürprizim var can kardeşlerime, aziz dostlarıma. İnşallah dinleyin sevgili dostlar. Şimdi Allahümme la sehle illa ma cealtehu sehla ve ente tec'alul hazne izâ şi'te sehla. Allah'ım, senin kolay kıldığından başka kolaylık yoktur. Senin dilediğin zaman, sen dilediğin zaman kolay hale getirirsin zorluğu da ya Rabbi. Söyleyin bakayım. Allahümme la sehle illa ma cealtehu sehla ve ente tec'alul hazne izâ şi'te sehla. Ya Rabbi, senin kolay kıldığından başka kolay yoktur. Kolaylık yoktur. Sen dilediğin zaman zorluğu da kolay hale getirirsin ya Rabbi.
Bu dua özellikle içinden çıkılamayan durumlarda, ruhsal sıkışıklıklarda, hayatın ağırlaştığı zamanlarda, yani içinizden inanarak okuyacağınız, gerçekten okuduğun an ferahlığını hissedeceğin, sonra da subhanallah ya zorluklar kolay oluyor be. Hani nasıl buz böyle sıcak bir ortama girince eriyor, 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 bitiyor ya. Senin o dağlar gibi gördüğün zorluk erir, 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 kum tanesi olur. Üflersin ve gider. Cenab-ı Allah yeter ki ol desin be hocam. He? O ol dedikten sonra olmayan oluverir. Olan bitiverir. Yok oluverir yani. Diyor, olma derse mahvolur, ol dem hemen. Ol der hemen. Mevlidi Nebi'de Süleyman Çelebi Hazretleri. Cenab-ı Allah ol derse oluverir. Olma derse mahvolur. Ya. Şimdi bu duayı öğrendik hocam. Tamam mı? Allahümme la sehle illa ma cealtehu sehle ve ente tec'alul hazne izâ şi'te sehle. <clears throat> Sevgili dostlar, bu duayı okuduktan sonra bir de size tavsiyem şu dua kolyesini de hocam boynunuzdan çıkarmayın. İnşallah Rahman. Önünde ve arkasında çok güzel iki tane dua yazıyor. İdris peygamberimize Cenab-ı Mevla'nın öğrettiği 40 tane dua var. Arkadaşlar bu 40 dua her biri ismi azam kuvvetindedir diyor hocalarımız. Ve bu dualarla <coughs> özür dilerim. Bu dualarla meşgul olan kardeşlerimiz dünya ahiret bütün sıkıntılardan, bütün müşkil durumlardan kurtulurlar. Net. Bu 40 duanın iki tanesi 3. ve 15. esma. Cübbeli Ahmet hocamız Allah'ım ömrüne bereket versin. Çok anlatmıştı bunları zamanında. Hocam bu 3. ve 15. duayı birini kırmızı akik taşı, bu Yemen akiği, ön yüzüne, birini arka yüzüne yazdırdık. Birisi rızık bereket duası, zenginlik duası, borçtan kurtulma duası. Diğeri de ailevi sıkıntılardan tutun, nazar, büyü, sihir, musallat gibi sıkıntılara kadar, kötü huydan, kötü ortamdan, kötü alışkanlıklardan kurtulmaktan tutun, nazar, büyü, sihir, yıldız düşüklüğü, kısmetsizlik, bereketsizlik, isteksizlik, sebatsızlık, korku, evham, vesvese, takıntı, aşırı öfke, öfke kontrol edememe gibi durumlara kadar. Neler neler var. Yuvam yıkılmak üzere gidiyor. Allah sizden razı olsun. Okuyacağım duayı söylediniz. Üzerimde taşıyacağım duayı söylediniz. Evime asacağım duayı söylediniz. Elhamdülillah benim yuvam kurtuldu hocam.
Benim yuvam kurtuldu hocam. Bunu diyen çok kardeşimiz var biliyor musun? Şimdi erkek kadın herkes bu kolyeyi takabilir abi. Etrafı 925 ayar gümüş. Bu kırmızı taş Yemen akik taşı. Peygamberimizin bu akikle alakalı hadisi şerif var, müjdesi var. Yanında işte okuyacağınız dualar, hayatın boyunca okuyacağın dualar. Hocam eşim için bir dua istiyorum. Evladım için şu şu durumlara bir dua istiyorum. Okula gidiyor, sınava hazırlanıyor, laf dinlemiyor, anne babaya asi, kötü yola düştü, kötü arkadaşa uydu vesaire vesaire. Evlenmek istiyorsun, evlenemiyorsun. Çocuğun olsun istiyorsun, çocuğun olmuyor. Doktor diyor ki hiçbir hastalığınız yok. Ne yapacağız? Bekleyeceğiz. Hocam yok mu bir duası? Var bir duası. Çok güzel nasip duaları var. Nasibim tıkalı diyenler, kısmetim bağlı diyenler, enerjim düşük diyenler. Evliyiz hocam ama karı koca arasında bizim eşimle çok büyük anlaşmazlıklarımız var, kavgalarımız var diyenler. Hocam bir dargınlık durumu var, barışmak için ne yapmalıyım? Çok öfkeli hocam diyor, ne yapmalıyım bu yumuşaması için? Fakirlikten ve yalnızlıktan kurtulmak için ne yapmalıyım? Bak hep duaları burada hocam. İsmi Azam duası. Subhanallah. Ya çok güzel ya. Bedava yolluyorum. Bedava. Kolyenin yanında hediye. Benim bu radyoda anlattığım, YouTube'da anlattığım sohbetler var ya, dualar. Hocam bu duaların yazılmış halini nereden bulacağım diyordunuz. Ha burada işte. Bedava yolluyorum. Yaz WhatsApp'tan. Kolye alıyorsun. Yanında kitap bedava. Yazın. WhatsApp'tan bana yazın abi. 3 tane dua afişi yolluyorum. Bak evine, iş yerine asarsın. Üzerinize taşıyın diye kolyenizi gönderiyorum. Yanında hediye olarak okuyacağınız duaların kitabını gönderiyorum. Evine, iş yerine as diye de 3 tane dua afişi gönderiyorum. Bir tanesi Hilye-i Şerif. Hilye-i Şerif. Efendimizin dış görünüşünü anlatır. Hazreti Ali'nin kaleme aldığı bir vesikadır. Beraberindeki dualarla birlikte haneye asılırsa oraya huzur, bereket gelir. Nazar, büyü, şeytan, musallat oraya yaklaşamaz. Bir yerde büyü varsa diyor Hilye-i Şerif aslında oraya etkisiz hale gelir. Ya çok büyük faydaları var. Ne diyorsun sen? Hizbul Masun. Duydun mu Hizbul Masun? Bu İmam-ı Gazali Hazretleri'nin yazdığı bir dua. Kur'an ayetleri var içinde, ismi azamlar var. Cenab-ı Allah'ın, Rabbimizin isimleri var vesaire. Büyük korunma kalkanıdır bunun adı. Manevi sıkıntılardan, ailevi sıkıntılardan, buhranlardan, psikolojik sıkıntılardan, darlıklardan kurtulursun. Ve zenginlik için, bereket için.
Kolyenin ön ve arka yüzünde yazan dua var demiştim. 2 tane. Bu duaların aslı 40 tanedir demiştim tamamı. İdris Peygamberimizin 40 duası. Bunu da astığınız yere zenginlik nimeti ulaşır. Rızık, bereket, bolluk yağar. Evine as, evine bereket yağar. İşine as, iş yerine bereket yağar. Allah'ın izniyle. Bana da dua edersiniz hocam. Allah yar yardımcınız olsun. Allah'a emanet olun. Selam ve dua ile.